Seni duyuyorum dostum.
Nasıl mor oluyor?
Oğlum neler oluyor lan?
İyi olmuş.
Aa! <laughs> Şok verdi bana şerefsiz ya. Tankı patlattım mesela kaynak makinesiyle. Kaynak makinesiyle tankı patlattım.
Oo, çok iyi abi.
Ölmüşler. Ben vurup vuramadığımı anlayamadım yani. <laughs> Salak. Var mı başka? Bir tane daha hadi boşa sıkayım. Bir tane nade de boşa atayım. Hadi be. Güzel gidiyoruz. Kötü değiliz. Aa, burası yıkılıyor muymuş ya? İlk defa görüyorum ha. Çoluğu çocuğu izliyoruz. <laughs> Bunlar mal ya. Var ya, John Wick ya, John Wick ya. Sıka sıka gidiyorum yine ya. Hadi be. 20 kaldı ya. Uzay hoş geldin, selam. O kadar motiveyim ki görmedim yazdığını. <laughs> Adamın reklama odaklanmaktan adam vuramadım. O nasıl bir reklam lan? Garip garip şeyler yazıyor. Reklamsa da başarısız bir reklam yani. Ne olduğunu anlamadım bile çünkü. U66 vurdum. O zaman görürsem indiririm onu. Al bunu o zaman lokum.
<laughs> Elimden geleni yaptım. <laughs> Neler yaptım öyle ya? Öldü. Nade'le öldürdüm. <laughs> 11 kilim var ama neredeyse sonuncuyum. Sen burada ne yapıyorsun? Çakal. Ya bu soteciler çok sinir bozuyorlar. 97 ölmedi. Çok iyi. Her silahlı adam vuruyorum elimdeki her şeyle. Ben kaçarım. Baba kaçar. Kendini seyfe alır. <laughs> Şeyimi paylaştım. Aa, onu da öldürdüm. <laughs>
Neredeler?
Nasıl temizliyorum? <laughs>
Çok iyi.
İkisi de öldü. Ulan burada bir tane daha varmış.
Ya ya. E'yi almaya çalışıyorum ama
Hadi be. <laughs>
çok iyi Gragat da. Bizim adamda doğdum E'de.
Abi, adamları yok ettim.
Oo. Şeyden çıktı.
Neredesin? Ulan çantayı gene patlattılar.
Arkanda köşede abi. Köşede. Şeyden çıktılar direkt balkondan.
Hayatta kalmam lazım.
Ya nasıl ölmez? 50 vurdum ona.
Helal. O uçan şey koydurtmadılar ya.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Alamadım sen de.
Uf, ne yaptım öyle? <laughs> 3 kişiyi vurdum. Squad wipe yaptım.
Delireceğim şimdi.
Ya bu bir şaka olmalı ya. Bu bir şaka olmalı yani. Böyle bir adam Süpermen gibi uçarak vuruyor ya. Tank kaçıyor ama öldü mü ölmedi mi bilmiyorum.
D'ye gitmeye çalışıyorum.
Allah'ım, adam benden salak.
Tankını aldım.
Allah'tan var ya. <laughs> Adam daha salak çıktı.
Koçları falan var herhalde taktik anlatan.
Beleşkiller. Vay, sıka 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 sıka. <laughs> Görmediniz bunu.
Bu sefer başardık sanırım.
Burada. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar ne ya? Oyun oynayamadım.
Buraya gidiyor ya.
Hadi be oğlum.
Bayağı bir adam öldürdüm yalnız ha. <laughs> Bir de duvardan çarptırırım. Hadi be, çok az kaldı ya. Bir anda 4 kill tıkır tıkır. Şuradan sağdan gelecek.
Dursan kaldırırım.
Çok orta yerde öldüm. Solda da adam var. Öldüm. <laughs> Hadi be, shotgun'ı çıkaramadım ya.
Solda abi. Öldün mü?
Hayır.
Ben öldüm.
Şimdi öldüm.
Sen de doyayım.
Hadi be, kaçamadım ya. Üçüncü, dördüncüyü vuramadım.
Yeter artık.
Ha, yok ettim tankı. Uuu. <laughs> Çok kişiyi öldürdüm.
Oraya smoke atmak falan nedir ya? Beni çok şüphelendiren hareketler oluyor oyunda ya.
Abi inanılmaz değil miyim ya? Şu hip fire'ım harika ya.
Her pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi canlı yayındayım. Seni de takımda görmek istiyorum.
Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutma, savaşımız daha yeni başlıyor.